3.76 promil alkol çıktı. Ama ağzıma alkol sürmedim. Gördüğünüz gibi. Bugün başıma talihsiz bir olay geldi. Alkol çevirmesine girdim. Alkol 3.76 promil çıktı ama alkol içmemiştim. Nasıl oldu derseniz de bu ağız gargarası yüzünden oldu. Ağız gargarasını kullanıyorsanız çevirmeye girmeyin. Girerseniz yüksek promil çıkıyor. Kan testini verdim. Kanımda 0 çıktı. Size tavsiyem kullanırsanız çevirmeye girmeyin. Ceza da burada. 3.76 promil alkol çıktı.
Mersin'de polis uygulamasına giren bir vatandaşımız alkol uygulamasında 112 promil alkollü çıkmıştı. Bunun sebebi yargıya taşındı ve ağız bakım suyu yüzünden alkollü çıktığı ortaya çıkmıştı. Peki ağız bakım sularında ne kadar alkol var? İşi uzmanına soracağız. Hocam merhabalar.
Merhaba, teşekkür ederim.
Hocam geçtiğimiz günlerde ağız bakım suyuyla ağzını gargara yapan bir vatandaşımız 112 promil alkollü çıkmıştı. Ehliyetine el konulmuştu. Bu sosyal medyada ve ülkede çok fazla konuşulmuştu. Ağız bakım sularının hepsinde alkol var mı?
Şimdi öncelikle ağız bakım sularının bazılarında alkol bulunmakta, bazılarında bulunmamakta. Bulunanların da farklı oranlarda alkol seviyeleri var. Yalnız bu alkolün yani yutmadığımız, içmediğimiz sürece herhangi bir şekilde kana çok miktarda geçmesi imkansız. Yani bunlar kısa sürede çalkalama ve tükürme işlemi yaptığımız sıvılar olduğu için hani öyle kana karışacak herhangi bir alkol yüksek miktar.
Kan testinde zaten çıkmamıştı alkol.
Evet, yani kan testinde büyük ihtimalle çıkmaz zaten. Ama diğer üfleyerek yapılan testlerde o cihazın tam özelliklerini bilmiyorum ama bazen kolonya kullanınca bile çıkabiliyor. Buyurun.
Hocam peki ağız bakım suyunun etkisi alkol metrede ne kadar süreyle çıkar? Ne kadar beklemek gerekir normalde ağız bakım suyunu ağızda ne kadar bekletmek gerekir?
Yani ağız bakım suyunu 1 dakika kadar, 30 saniye 1 dakika kadar çalkalama yapabiliriz ağız bakım sularında. Bunların kutularının arkasında yazar zaten 20 saniye yeterlidir, 30 saniye 1 dakika kadar tutabilirsiniz diye. Ancak sonrasında bir yarım saat, bir saat içerisinde ağızdan etkisinin geçeceğini düşünüyorum.
Peki hocam ağız bakım suyu dışında hangi diş bakım ürünleri alkol metreyi etkileyebilir? Sprey, jel bunlar da etkiler mi?
Yani bizim için en önemli olan diş macunları. Onlarda da herhangi bir etki yoktur ama diğer kullanacağımız işte diş ipi olsun ya da farklı temizleme araçları, arayüz fırçası gibi onlarda zaten herhangi bir sıvı içeriği bulunmamakta.
Peki ağız bakım sularındaki alkol oranı diş hassasiyetine, dişleri etkiler mi? Kötü bir etkisi olur mu?
Yani burada kullanım dozu önemli, kullanım süresi önemli. Eğer hani günde 10 kere, 15 kere kullanıyorsak çok zararlı olacaktır bu. Hem ağız florası için zararlı olur hem de diş etleri için zarar gösterecektir, zarar verecektir. Ancak hani 2 günde bir defa, 3 günde bir defa kullanımın herhangi bir şekilde zararı yoktur.
Peki ağız bakım sularında normalde her vatandaşın kullanması gerekiyor mu yoksa bir alternatif mi?
Biz genelde çok önerdiğimiz bir ürün değil. Ama bizim için en önemli olan fırçalamak. Günde 2 defa yapabiliyorsak 3 defa macunla fırçalayabiliriz. Ekstra öğün aralarında bir şeyler yersek içersek de macunsuz bir şekilde yaklaşık 1 dakika sürecek kadar fırçalayıp ağzımızı suyla çalkalarsak bizim için en önemli temizliği yapmış oluruz. Onun dışındaki tüm ürünler, özellikle bu ağız çalkalama suları fırçalamadan sonra kalan bakterileri dezenfekte etme için kullanılıyor. Ancak bu ürünlerin etkileri çok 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 mükemmel değil. Bizim için en önemli olan şey fırçalama. Fırçalama düzgün yapılıyorsa bu ürünlere çok gerek yok. Fırçalamadan sonra ne yapılabilir? Diş ipiyle dişlerin arasında kalabilecek yiyecek artıkları temizlenebilir. Arayüz fırçasıyla aynı işlem yapılabilir. Bir de eğer hani mümkünse ağız duşu alınabilir. O da suyun basınçlı bir şekilde dişlerin arasına püskürterek dişlerin arasındaki yiyecek artıklarından kurtulmamızı sağlar.